Şimdi Mehdi Aleyhisselam Allah tarafından seçilmiş olan en hayırlı kuldur yeryüzünde. Allah tarafından kendisine ilim verilecek olan kuldur. Allah tarafından seçilmiş kişidir. Peygamber Efendimiz kendisini müjdelemiştir. O çok ahlaksızlığın olduğu bir dönemde, insanların çok günaha girdiği bir dönemde, insanların İslamiyet'i çoğunluğunu terk ettiği bir dönemde, zinanın çok olduğu, fuhuşun çok olduğu, faizin çok olduğu bir dönemde, ondan sonra kıskançlığın, kindarlığın, akraba bağlarının koptuğu, yani kısacası Kur'an-ı Kerim'in bırakıldığı, sünnet seniyelerin bırakıldığı, tamamen çoğunluğun bırakıldığı bir dönemde, çok zulmün olduğu, çok açlığın olduğu, çok pahalılığın olduğu bir dönemde Allah Teala inşallah onu zuhur ettirecektir. Neye zuhur ettirecektir? İşte çok İslam dininin bozulduğu, içinin boşaltıldığı bir dönemde. İşte yeryüzünde bütün dinleri inşallah Allah'ın izniyle yok edecektir. İslam dinini yeryüzüne hakim kılacaktır. Yani Allah'a, Kur'an'ına, sünnetlere hizmet edecek olan kişidir. Kur'an'ı ve sünnet seniyeleri yeryüzüne tamamen hakim kılacak olan kişidir. Yönetimi Kur'an-ı Kerim'e göre inşallah kuracaktır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de nurum yeryüzüne yayılacaktır. Bu haktır, sözüm haktır diyor. Yani Allah'ın nuru tamamen yeryüzüne hakim kılınacaktır. Buna hizmet edecek olan kişidir, şahıstır. Yani yol gösterici, rehberdir. Kurtarıcı da deniyor. Ama kurtarıcı Allah'tır. O kendisinin Mehdi olduğunu bilmeyecektir. Allah tarafından kendisine bütün dünyaya emir verilmedikten sonra ne diyor? Gökyüzünde bir tane melek, münadi, işte bir melek seslenecektir. Bu Mehdi'dir, iman edin diye. Herkes birden inşallah onun Mehdi olduğunu görecek. Herkes birden iman edecektir. O Deccal'in çok böyle fazla olduğu bir dönemde, Deccal'in insanların imanıyla oynadığı bir dönemde olacaktır. İnsanlar oluk oluk İslam dininden çıkacaktır ama kendisi zuhur ettiği zaman da oluk oluk İslam dinine gireceklerdir. Deccal'i öldürecek kişidir. İsa Aleyhisselam gökyüzünden yeryüzüne ineceği zaman İsa Aleyhisselam kendisinin arkasında namaz kılacak. Mehdi Aleyhisselam'ı kendisine imam yapacak olan kişidir. Allah-u Teala tövbesini kabul edecektir. Bir gecede onu ıslah edecektir. Kendisi de Mehdi Aleyhisselam olduğunu bilmiyor. Allah-u Teala tarafından emredildiği zaman kendisi de Mehdi olduğunu bilecektir. İnşallah Deccal'i de İsa Aleyhisselam'ın yardımıyla öldürecek olan kişidir. Ondan sonra yeryüzüne adaleti getirecektir. Maddi ve manevi olarak yeryüzü çok huzurlu bir şekilde İslam dinine sahip bir şekilde yaşayacaktır. Fakirleri çok sever, yetimleri çok sever, darda kalanları çok sever. İnşallah yeryüzündeki bütün yeraltı, yerüstü zenginliklerini meydana çıkaracak ve de ona göre adaletli bir dağıtım yapacaktır.
Hiç kimsenin hakkı kimseye geçmeyecektir. Hakkı yeryüzünde inşallah insanlara öğretecektir. Gökyüzündeki bütün ehiller, yeryüzündeki bütün ehiller, hatta diyor ki bütün hayvanlar kendisinden razı olacaktır. O kadar çok bolluk bereketlik olacak. 7 ile 9 sene arasında hüküm süreceği yazıyor hadis-i şeriflerde. Yeryüzü daha önce böyle bu şekilde bir güzellik görmemiş olacaktır. Yahudiler, Hristiyanlar, diğer dinde olanların hepsi öleceklerdir. İman edenler kalacaklardır. İman edenler gene Müslüman olacaklardır. İslam dinine tabi olacaklardır. İnanmayanlar ise ölecektir. Ondan sonra İstanbul'u fethedecektir. Ama İstanbul'u kılıçsız fethedecektir. 3 tane Allahu Ekber tekbiriyle inşallah İstanbul'u fethedecektir. Ondan sonra Allah'ın izniyle Mekke ve Medine taraflarında çıkacaktır. İnşallah Mekke'de namaz kılınacağını söyleniyor. Valla Mekke, Medine miydi şu an hatırlayamıyorum ama Mekke ve Medine'de zuhura erecektir. O söyleniyor. <clears throat> 500'e yakın, 500'den fazla hadis-i şerif vardır.